Selamünaleyküm Bursa. Abi arkada arkada durmayın, yapmayın ya. Vallahi olmuyor bak. Sadece arkadaşlara da yaptınız aynısını.
Bak.
Öne gel. İyi misin?
Kaan. Bak bak.
DJ beat'i ver. Var. İstiyor musun?
Eller havaya hadi arkadaşlar.
Ritim. Kaldır eli.
Hey, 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 hey.
Eli kaldır.
Hey, hey. Ya, hey. Hadi beni kalbine ama olmadı neden çünkü kalpliyim. Hey seni gibi senin için haklıyım. Ve evet belki burada seni görmeyeyim. Hey yanımda Kaan, diye yanımda var Kaan, Costa ve Çağıl. Neden? Çünkü bak burada seni deli gibi adım. Evet Batuhan Katliam benim adım. Şimdi burada doğaçlama ve yapıyorum sahnede, eller havada. Hey evet basları Celtics. Neden bak burada hadi herkesin eli havada kaldı. Nuri.
Bak onun altında, onun üstünde, onun da
Deli gibi. Hey burası başka ticaret. Evet eller havada, burada yok kimseye merhamet. Yeah, ha, a, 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 a.
İçeri zorla girdi.
Ah, hadi eller, hadi. Ah, ah, ah. Yeah.
Hip hop budur. Damardan akan kanın ritmi kurduğun hayalleri mutlu sonla bitti. Arzular bulundur elde, kaybedersin dengini. Üstündeki bol ceketin üstünde Sürekli alttan aldım, altta kaldı ismin. Dur yerinde düşün biraz, nerede kaldı şekliniz? Kanser oldu hepiniz, biz olsun demedik yeteri. Konser oldu iptal ettik, saygı deyip geçtik. Zamanında aldık birçok rapçinin de ahını. Genel asigar ve sakı yerde bulamadı. Öyle miydi 80'lerde bir getto'nun kralı? Hip hop gelmez dalgaya, sen al içine baykır. Ne diyeyim lan, kırılmasın gençlerin hevesi. Ağzında sakız varken nerede aldın nefesi? Ağzından dardır ulan Texas'ı Alex'i. Biz çıkarken partilere bir açardık Efes'i.
Aradığımı buldum, hadi gül sen. Evet, bana bakıp hadi gül sen. En iyi popçu artık gül sen. Neden diye soracak olursan var cevabı.
Şak şak şak.
Para verdi bu hanım. Yetişmeyi dene. Popomdan akar ter. Mahalle özentileri mikrofonu yer. Yaptığım raple kaş gözle dağılır. Getto özentisi altıma yaptı.
Ha, hepsi mi kancık, toplanıp hepiniz sussanız azıcık. Biz sizi çaktık mis gibi disco, elleri kaldır. Hepsi mi kancık, toplanıp hepiniz sussanız azıcık. Biz sizi çaktık mis gibi disco, elleri kaldır. Diyene kadar bu sözlerin tamam diyene kadar al geri. Hemen uzaklaş, boşalt beynini. Beyni sor önce, al iznini. Yeah. Kaldır o fark elini. Utanma ama baştan rezilsin. Kesildin üstelik eziksin. Bilmeli herkes ezildin. Gitmeli benden bir mil öteye rapine gülüyorlar bu mal kim diye. Bil diye söylüyorum, pat diye katliam bırakmaz buraları kimselere. Belki de size göre manyağım. Binlerce hatun manyağım. Ekonomi krizin tüm etkisinde bıyıklı kızlara badem yağı. Biz.
Eyo. Ne haber kardeşim, geri gelir fazla. Ben mi kasma. Çek benim mesela fren de biraz da ben taşan Kayseri'm, rap bastırma ve Antalya Kayseri. O vatan kanseri şayet yamyam. O şehadet getiremez, daha net olmam. 18'ine kadar kucakta büyüdü o. Bence gay olmasın.
Gayet normal. Pis. Sakin ol. Yeah. Ben şarkımı söylüyorum. Sakin ol biz. Rahatız bu yüzden. Sakin ol hızlanır nabzın. Sakin ol zenci, ben sana demiştim. Sakin ol. Oh. Otu yakınca sakin ol sızı. Götün yanınca sakin ol kızım. Benim yanımda sakin ol. Hey, masadaki kumarsa sakin ol. Sevgilini karın ararsa sakin ol. Kara kola gelince sakin ol. Evet, evet önce de sakin ol. Biz bir sana bakınca tahrik ol. Cinsiyetinin bir önemi yok, tahrik ol. Onun kadar rahat kafam, sakin ol. Sorun tarikat sahnede, sakin ol oğlum. Biz.